Neyi?
Sevgili seyirciler, Türk Anneler Derneği Çanakkale Şubesi üyeleri
Evet arkadaşlar, sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Ulu Önder Mustafa Kemal Zübeyde Hanım'ın vefatının doksan sekizinci yıl dönümü nedeniyle bir anma töreni düzenliyorlar. Şu anda saygı duruşundalar Çanakkale Türk Anneler Derneği Çanakkale Şubesi üyeleri.
Teşekkür ediyorum.
Anneler Derneği'nin çelengi var, onu sunacaklar.
Hı hı. Gelin arkadaşlar.
Sevgili dostlar, bugün biliyorsunuz Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın doksan sekizinci ölüm yıl dönümü. Toplanmamızın amacı budur. Kendilerinin ruhu şad olsun. Kendilerini saygıyla, rahmetle anıyoruz. Biliyorsunuz Ulu Önderimiz Mustafa Kemal'in annesi bizlerin Türk Anneler Derneği'nin ve Türk kadınlarının örnek annesi. Ne mutlu atamızı doğuran anneye, ne mutlu ona sahip olan Türk milletine. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sevgili basın mensuplarımıza, misafirlerimize ve emniyet görevlisi dostlarımıza katıldıkları için teşekkür ediyoruz. Törenimiz bitmiştir. Çok sağ olun.
Evet.